Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda nasıl 800 Robux çekilişinde katılacağınızı göstereceğim. Şimdi çekilişe katılmak için arkadaşlar ilk önce son videoma gelip bu bot videoma gelip buraya güzel video Roblox adım sallayalım. Muhammed 2000'e salladık bir tane. Buraya yazdıktan sonra hemen şuradan bir like atıp abone olmanızı istiyorum. Adınızı da yazdıktan sonra abone oldum, like attım yazarsanız ben bu videonun hemen altındaki yorumlara bakacağım ve Ramazan ayında, Ramazan diyorum, bir dakika. Hocam bir gitsene, video çekiyoruz. Allah. Git diyorum. Git ne demek? <laughs> Yani bayramda para topladığımızda 800 Robux alacağım. Ve 800 Robux'ta bir grup açacağım. O gruba girmeniz için bir video atacağım. O videoda konuşamadım ya. O videoda ise o grubun ismi yazacak. Grubun ismini girerek arkadaşlar şeyini yazarsınız, grubun ismini yazarsınız ve gruba katılırsanız canlı yayın başlatacağım. Ve o canlı yayında size Robux'larınızı dağıtmaya başlayacağım. 800 Robux çekilişine katılmanızı istiyorsanız bunları yapmanız lazım. Abone ve like atmanız lazım. 800 Robux çekilişi bakın. Herkese 10 Robux vereceğim. Zaten iki kişi var abone olan. O iki kişi abone olduğu için onlara vereceğim galiba şu an Robux. İkisine de 10 Robux vereceğim. Eğer siz de kazanmak istiyorsanız hemen kanalıma gelip YouTube'da canlı yayın başlatacağım. Her 5 dakikada bir Robux vereceğim. Eğer sen de çekilişe katılmak istiyorsan bu dediklerimi yapman lazım ve bu arada gruba katılmanız lazım dediğim gibi. Grubun adını vereceğim. Bu video bu kadar. Dediğim gibi arkadaşlar kanalda takipte kalın. Yeni bir kanal açtı. Bugün açıldı bu kanal. Ama ona rağmen izleyici sayımız hemen arttı.
Yani çok mutluyum. Böyle devam etmenizi istiyorum. Ve arkadaşlarınıza da söylerseniz farklı farklı, çok mutlu olurum. Kanalımızın yayılmasını istiyorum. Ve Pasuko'da size şöyle bir şey de göstereyim hemen. Şu motor var ya. Şu şeyi çekeyim ben. Kaydını. Şuraya alalım. Şu motor var ya. Sürelim. Şimdi size değişik bir şey göstereceğim. Alalım motoru. Aynen. Uf, çok kötü kastı. Şimdi düz bir yola çıkmamız lazım. Bakın 51'e yükseldi birden.
Benzin benzin.
Nasıl gidiyor böyle?
Benzin bitti.
Arkadaşlar şimdi buradan düz bir
Benzin bitti. Benzin.
yolda T tuşuna basarsınız arkadaşlar ne oluyor? Bakın izleyin. T tuşuna bastım şu an. Oo, ön kaldırıyorum. Allah, çok vurduk altına. Bunu da Pasiko'da göstermiş olayım. Bu arada Pasiko'da el freni nasıl çekiliyor onu yazarsanız çok mutlu olurum. Bulamadım ben. Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Başka videolarda görüşmek üzere. Çekilin yoldan. Allah'ım ya Rabbim. Aa!